Bu arada ilk hücumunda topu kaybetti Anadolu Efes. Sonrasında Panyalı atışın e, kaçan şutunda diyelim isabet geldi. Ya bu arada Anadolu Efes'in son dokuz lig maçında doksan sayı barajına ulaşamadığı iki maç var yalnız.
Bütün takımların hem karakteri hem de o sezon sonu e, sahadaki duruşu bence e, takdiri hak ediyor şu ana kadar ligimizde. E, ve Euroleague'in, aynı zamanda N B A'in hani pencere takvimi e, bu işin içine sonradan geldi.
Çok karışık bir fikstür.
Çok zor bir takvimde maçlar oynandı. on bir maçta altı galibiyet. İsabete dönüşmüyor.
Elijah Bryant, o da şu ana kadar sahanın sessizlerinden, yüksekten bıraktı tek elle isabeti buldu. Fark yeniden çift tanelerde. Devontae Upson'ın perdesini kullandı yüksek posta. Şimdi onunla bir ikili oyun. Lomaş'ın asisti, Upson'ın smacı, bir alley-oop daha. Anadolu Efes'in durağan bir hücum organizasyonu ama dönerek zor atışlı isabeti buldu Buğrahan Tuncer. Shane Larkin alan açtırdı kendisine. Birebir de kullanmak istiyor. Bryant Dunston'dan çok iyi bir topsuz koşu. Larkin'in asisti. Şimdi Jeremy Hollowell. Shane Larkin aldı arkasına. Birebir oynama çabasında. Kalabalığa girdi biraz. Zorladı. Orta mesafede Emircan Koşut. O da şu ana kadar kenardan gelip iyi katkı verdi. Jeremy Hollowell. Eli sıcak.
Oo.
üç sayılık atış. Jeremy Hollowell.
Nikola Melli gibi, Datome gibi Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşamış e, isimler var. Kyle Hines gibi Euroleague'in belki de artık e, veteran All-Star'ı diyebileceğin.
Yıldızlar topluluğu. Oyunu yönlendiren isim Elijah Bryant. Çok iyi indirdi Filip Petrushev. yirmiyi buldu Petrushev. Burada ilk kez Yiğitcan Saybir eklemesi gördük. Ergin Ataman'dan kritik bir üçlük. İsabetli değil. Hücum reboundunu aldı Yiğitcan Saybir. Bir şans daha, bomboş kaldı Adrian Moerman. Ölçtü, biçti. E, haliyle de üçlüyü yolladı o kadar boş kalınca. Son beş saniye. Shane Larkin perde sonrası üç sayılık atış. İsabeti bulamadı. Sonrasında iki oyuncu çarpıştı. Oyun devam etti. İlginç bir an. Buğrahan Tuncer gitti çembere. İsabeti buluyor.
Yalova'ya olası bir ikili avaraj durumunda Yalova'ya iki maçı da kaybettiği için e, geride olacaklar. Büyükçekmece'ye avarajı kaptırdılar.
Bu arada Filip Petrushev Buğrahan Tuncer'in pasında smacı vurdu. Çembere gitti. Yüksekten bıraktı, isabeti bulamıyor. Emircan Koşut aldı düşen topu. Artık iki takım da biraz mental olarak maçtan kopmaya yakın diyecektim. Müthiş bir ikili oyun ve müthiş bir alley-oop daha. Takdiri hak eden iki koç bu sezon özelinde. Ömercan İlyasoğlu çok şık gitti çembere. O da isabeti buldu. Son hücum kullanılmıyor. Maç sonucu Yukatel Merkezefendi Belediyesi altmış beş, Anadolu Efes seksen.